Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Dan the Man oynuyoruz. Ben son bölümdeyim. Şu an birazını oynadım, çok azını. Şimdi çok azını oynadım arkadaşlar. Çünkü video çok uzun oluyor, o yüzden çok azını oynadık şimdi. O bölümü bitireceğiz. Yani çok uzun olursa diğer videoya erteleyebilirim. Hemen diğer dövüşe geçelim. Bu arada arkadaşlar like atın. Çok zor bir bölüm. Yani çok zor ya. Belki sizin için kolay olabilir. Baksanıza. Her yerden silahla oluyorlar. Bak şu silahlılar olmasa ben çok iyiyim de. Aha şimdi işimiz bitti. Aa, yürü. Hop. Hop. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. Bir şey istedi de annem. Onu yaptım geldim. Çok güzel. Bunu niye alamıyorum? Ha. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada arkadaşlar çok uzun olursa kesebilirim. Bu olsa gelene kadar. Çok güzel. Devam ediyoruz. Onu öldürmeden olmaz. Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi burada da bir dövüş var galiba. Hadi bakayım. Çok güzel. Gelin gelin gelin. Gelin siz. Sen de gel. Evet arkadaşlar, onları öldürdüm. Bu arada bazı yerler kesebilirim demiştim zaten. Az önce de kestim. Evet arkadaşlar, ödülü aldım video. Bazen şöyle kardeşim falan odaya giriyor, ses çıkarıyor. O yüzden videoyu kesmek zorunda kalıyorum. Çok güzel. Sadece kafadan bir tane elim.
Zaten öldük. Arkadaşlar ben boss'a kadar kesiyorum. Evet arkadaşlar, buraya geldim. Çok büyük bir dövüş bizi bekliyor. Şunu direkt kesin, direkt kesin. Gel, gel, gel. Gel. Yürü git. Çok güzel. Paraları da düşmedi. Tamam, artık çok kolay. Senin silahın mı var? Çok güzel. Evet arkadaşlar, oraya geldim şimdi. Biliyoruz. Evet arkadaşlar, dövüş başladı. Ben vuruyorum. Hayır ya. Minik canavar seni. Tamam. Ha, bu mu geldi? Hayır. Bir tane daha var. Gir gir. Ha, füzeler tamam. Tamam. Evet. Ya en sevmediğim bu ne ya? Çok güzel füzeler. Hadi. Tamam, çok güzel. Bas. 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 Ya iki şey aynı anda gelmeye başladı. Tamam. Demek öyle. Ya bu ne ya? İki kere bu olur mu? Hop. Vur vur vur. Çok az kaldı arkadaşlar.
Ve bitti. Hadi bakalım, git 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 git. Arkadaşlar, videoya like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada 3 like gelirse yeni oyunda çekeceğim. Bu arada durum bu var. Ve bitti. Görüşürüz.